Dostlarım, Kemalistler harf devrimini meşrulaştırmak adına Osmanlı'da okur yazar oranının sadece %1 olduğunu söylüyorlar. O yüzden okur yazar oranını artırmak için harf devriminin yapıldığını iddia ediyorlar. Oysa harf devriminin asıl amacı okur yazar oranını artırmak falan değildi. Tamamen kültür değişimini kolaylaştırmaktı. Yani İslam kültüründen uzaklaşmak, Batı kültürüne yakınlaşmak için yapılmıştı. Nitekim iki adamdan biri olan İsmet İnönü, hatıratında harf devriminin okur yazar oranını artırmakla alakasının olmadığını, kültür değişimini kolaylaştırmak için yapıldığını söylemişti. Ayrıca harf devrimi uzun vadede hiçbir işe yaramamıştı. Nitekim harf devriminin üstünden tam 36 yıl geçmiş olmasına rağmen Türkiye dünyada okur yazar oranına sahip en kötü 4 ülkeden biri olmuştu. Oysa Mustafa Kemal 1928 yılında yaptığı konuşmasında bir ya da iki sene içinde Türkiye'de okuma yazma bilmeyen kalmayacak demişti. Eğer ki Osmanlı alfabesi ortadan kaldırılmamış olsaydı 36 yılda gelinen bu noktanın çok çok üstüne çıkar, böylelikle geçmişimizle olan bağımız kültür gölümüzde kesilmemiş olurdu. Devam edelim.
Harfle ilgili söylenecek çok, bunun mazarratlarına dair çok şey var. Ama en mühimi bizi İslam dünyasından ayırdı.
Dostlarım, ekranda görmüş olduğunuz Cumhuriyet'in 10. yıl dönümüne özel bastırılan resmi yayında harf devriminin asıl gayesinin Müslüman Türk milletini İslam kültüründen uzaklaştırmak için yapıldığı açıkça ifade ediliyordu. Yani aslında amaç okur yazar oranını artırmak falan değildi. Zaten harf devrimi dediğim gibi uzun vadede hiçbir işe yaramamıştı. Kemalistlerin tabiriyle halk tamamen cahil kalmıştı. Hatta hal öyle bir noktaya gelmişti ki 1948 yılında CHP milletvekilleri bile harf devriminin üstünden 20 yıl geçmiş olmasına rağmen 37 bin nüfusa sahip olan şehirlerde neredeyse sandık başına koyacak okuma yazma bilen adam bulamadıklarını itiraf etmişlerdi. Bir başka itiraf da 1948 yılında CHP'li Milli Eğitim Bakanı'ndan gelmişti. Nitekim mecliste yaptığı açıklamada harf devriminin üstünden 20 yıl geçmiş olmasına rağmen 14 milyonluk nüfustan tam 9 milyon kişinin hala okuma yazma bilmediğini söylemişti. Yani her 100 kişiden 64'ü okur yazar değildi. Üstelik harf devriminden önce Latin alfabesi bilen Yahudiler, Hristiyanlar harf devrimiyle birlikte amir memur olmuşlardı. Yani Osmanlıca bilen amir ve memurlara emir verecek pozisyona getirilmişlerdi. Harf devrimiyle birlikte artık matbaa tamamen devletin eline geçmiş, yeni çıkacak gazeteler, gazetelerde yazılacak olan yazılarda hep rejimin kontrolü altında tutulmuştu. Yani rejime aykırı bir yazı yazmak imkansız hale gelmişti. Aslında harf devrimi basına vurulan bir prangaydı. Gazeteler, yazarlar, çizerler hepsi birden yola getirilmişti.
Bunun gerçek sebebini İsmet İnönü kendi hatıralarında açık açık yazar.
Harf inkılabı der, basit bir alfabe değişikliği değildi, bir zihniyet ve medeniyet değişikliğiydi. Ama dışarıya karşı bunu satarlarken dediler ki Arapça harflerle bunlar çok iptidai olduğu için kalkınması, memleketin ilerlemesi mümkün değil. O yüzden daha pratik 1500 senelik Latin harfleri de bir gecede oldu Türk harfi. Dediler yeni Türk alfabesine geçiyoruz. Yani hem İslam düşmanı hem üçkağıtçı ahlaksız. Bütün dünyayı da enayi zannediyor. Dolayısıyla kendini de sürekli olarak rezil ediyor.
Dostlarım, Kemalistlere göre Osmanlı'da okur yazar oranı sadece %1'miş. Oysa bu tamamen yalandır. Nitekim Mustafa Kemal 1928 yılında Sarayburnu'nda yapmış olduğu konuşmasında Osmanlı'da okur yazar oranının %20 olduğunu söylemektedir. Harf devriminden hemen önce 1927 yılında yapılan okur yazar testinde ise bu oranın %8,1 olduğu söylenmektedir. Oysa bunlar sağlıklı sonuçlar değildi. Nitekim Osmanlı medrese temelli bir devlet olmasına rağmen medreseye kayıtlı genç nüfus bu oranların içine dahil edilmemişti. Ayrıca Osmanlı Maarif selnamelerine bakıldığı zaman 1927 yılında yapılan bu testin sadece ilk mektebi kapsadığı açıkça görülmektedir. Nitekim Kanuni Esasiye madde 114'e göre kız ve erkek çocuklarının 4 yıl ilkokula gitme zorunluluğu vardı. Ayrıca Osmanlı'nın son 100-150 yılını savaşla geçirdiğini, bazı liselerin, üniversitelerin mezun bile veremediğini, kısacası Osmanlı'daki genç okur yazar nüfusunun cephelerde şehit olduğunu dikkate aldığımız zaman 1927 yılında yapılan okur yazar testinin sadece ve sadece tek amacının harf devrimini meşrulaştırmak için yapıldığı, objektif bir yaklaşımla yapılmadığı, üstelik bütün nüfusu kapsamadığı açıkça görülmektedir. Zaten savaşlar, anlaşmalar neticesinde Osmanlı'nın eğitime en çok önem veren Balkan bölgeleri gibi birçok bölgelerini kaybetmiştik. Mesela tarihçi Kemal Karpat, Sultan II. Abdülhamit devri istatistiklerine dayanarak 1894 senesindeki okur yazar oranını %55 olarak vermektedir. Kemal Karpat'ın neredeyse her fikrine katılanlar işlerine gelmedikleri için Kemal Karpat'ın yapmış olduğu bu özel çalışmasına burun kıvırmaktadırlar. Devam edelim.
Okur yazar oranı azdı.
Hı.
Hemen onu savunuyorlar.
Şimdi ben de onu soracaktım hocam zaten. Okur yazar oranı neydi gerçekten Osmanlı'da? Yani bu da çok tartışılıyor. Okunuyormuş.
Yazmayı ayrı tut. Yazı ilgi meselesidir.
Tabii.
Kağıdını bulacak, kalemini bulacak, özel ona çalışacak, yazacak.
Hı hı.
Yazma ayrı bir meseledir. Ama okuma, elde kitap var ve sen Kur'an'ı rahat okuyorsun, hadisleri okuyorsun, o yazıya aşinasın. Bu sadece biraz ilgiye bakar. Biraz ilgiye.
Ben işte bir genci, çocuğu şeye alıştırdığım zaman Kur'an-ı Kerim'e, eline evimdeki kitabı verdiğimde veya evinde kitap olduğunda bir kitap, o kişi onu rahatlıkla birkaç gün şöyle bakınca okumaya başlar. Çünkü harfleri biliyor.
Evet.
Esreyi, üstünü, ötreyi biliyor okutan. Cezimi biliyor, şeddeyi biliyor. Bu %2, %3, %7 gibi laflar atmasyondur.
Değil mi?
Tamamen. Baştan sona atmasyondur. Osmanlı'da bir de Sıbyan mektepleri vardır. 5 ile 10 yaş arasında mutlaka Sıbyan mektebine kız erkek gider. Kız erkek. 4 ile 9 yaş, 5 ile 9 yaş, 4 sene Sıbyan mektebine. Nerede Sıbyan mektepleri? Bütün mescitler. Her mahallede var mı? Her köyde var mı? Cami veya mescit. İşte bunlar Sıbyan mektebi. Sadece namaz kılınmıyor orada. Orada ders veriyor hoca. Küçüklükte vermez miydi? Siz gitmediniz mi Kur'an kursuna, camiye, mescide?
Tabii.
Herkes gidiyordu. Biz de gittik.
Dostlarım, Kemalistlere göre Osmanlı halkı okuma yazma bilmeyen cahil sürüsüymüş. Bakın size çok basit bir örnek. Osmanlı'da 1908-1914 arasında sadece İstanbul gazetelerinin günlük basım adedi 100 bin iken, Harf devriminden sonra 1928'de İstanbul ve Ankara gazetelerinin günlük tirajı 19 bine düşmüştü. Nitekim Ekrem Buğra Ekinci de Kemalistlerin sıkça diline doladığı 1927 yılında yapılan okur yazar testindeki %8,1 okur yazar oranının sadece ilk mektebe gidenleri kapsadığını söylemiş ve şöyle demişti. 1903 Eğitim Bakanlığı yıllığına göre 19.929.168 nüfusun 1.375.511'i öğrencidir. Bu sayının 868.879'u da ilkokul öğrencisidir. Şu halde nüfusun %5'i ilk mektebe devam etmektedir. Orta, lise ve yüksek tahsilde veya gayri resmi mekteplerde okuyan, özel ders alan öğrenciler de vardır. Memur sayısı da 100 binleri bulur. 5 ile 10 yaş grubundaki çocuklar nüfusun %10'unu oluşturmaktadır. O halde her iki çocuktan biri öğrencidir. 1903'teki topraklardan 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin eline kalanlar üzerinden bir hesap yapılırsa bu oran daha da artar. Zira burada yaşayan 12.516.308 nüfusun 981.442'si ilkokul öğrencisidir. Bu da nüfusun %8'i eder. Yani yeni rejimin 1927 yılında verdiği okur yazar nispeti sadece ilkokula devam edenler kadardır. İstatistik mantığına göre geriye kalan nüfusun yarısının daha önce okula gittiği düşünülecek olursa Osmanlı'da okur yazar nispeti %50'den aşağı olmaz. Çeyreğe gitmiş olsa bile bu nispet %30 kadardır.
Şimdi istatistikler neşredildi, Osmanlı istatistikleri. Ben bu istatistiklere baktım, salnamelere baktım. Ve şöyle bir neticeye ben vardım. İstatistik metotları da kullanarak bunları öğrendim insanlardan. Osmanlı Devleti'nde okuma yazma nispeti %60'dan aşağı değil. Çünkü sadece 1901 yılında ilk mektebe giden çocukların nüfusa nispeti %13. 4 yıl ilk mektebe gitmiş. Bunun öncesi var, öncesi var, öncesi var, öncesi var. Yani bu enteresan bir şey. Osmanlı Cemiyeti'nde her köyde ve mahallede bir mektep var. Sübyan Mektebi denilen bir mektep. Orada çocuklar okuma yazma öğretiliyor. Kur'an-ı Kerim öğretiliyor. Zaruri dini bilgiler. Hocanın entelektüel kapasitesine göre tarih, coğrafya, belki edebiyat bir şey öğretiyorlar. Ama herkes okuma yazmayı öğreniyor.
Ama en azından okuma yazma öğreniliyor.
Yazması çok iyi olmayabilir. Çünkü İslam harflerinde okuma başkadır, yazma başkadır. Nasıl olabilir diyordum böyle bir şey. Yani Sultan Mahmut bir ferman çıkartmış. Herkes çocuğunu ilk mektebe gönderecek. Ondan sonra ister okutsun, ister çırak yapsın ama ilk mektebe gitmek mecburi. Allah, benim babaannem, büyük yaşlı kadınlarla ben görüşüyorum. Yaşlı adamlar hepsi ilk mektebe gitmişler. Köyünde, mahallesinde bir ilk mektebe gitmişler. Peki bu %9 ne? Benim tanıdıklarım hepsi mektebe gitmiş. Ama eski devirden bahsediyorum. Osmanlı'nın son devrindeki kargaşa, muhacirlik, işgaller onlar müstesna. Yani bir yeri işgal etmişler, çocuk mektebe mi gider? Sürgündeler, yolcu, o ayrı. Orada bile yollamışlar. Gittikleri yerlerde bile çocuklarını mektebe göndermişler.
Yani dostlar, kısacası harf devriminin asıl amacı okur yazar oranını artırmak falan değildi. Zaten uzun vadede de işe yaramadığını belgelerle sizlere gösterdim. Harf devriminin asıl amacı İslam kültüründen ve geçmişimizden koparmaktan başka bir şey değildi. Üstelik son 100-150 yılı savaşla geçmiş, savaştan yeni çıkmış, genç nüfusu cephelerde şehit edilmiş bir milletin üstünden okur yazar testi yaparak harf devrimini meşrulaştırmak istemişlerdi. Üstelik bu testin içine sadece ilk mektebe gidenleri dahil etmişlerdi. Harf devrimiyle birlikte önceden Latin alfabesi bilen gayrimüslimler, özellikle Sabetaistler yani dönme Yahudiler artık allame olmuş, yeni rejimin yönetim kadrosunda yer almışlardı. Osmanlıca bilen alimler, memurlar ise tamamen cahil kalmıştı. Harf devrimiyle birlikte basın susturulmuş, gazeteler kontrol altına alınmıştı.
Çünkü harf devrimiyle eski yazılı bütün matbu eserler, kitaplar yasaklandı. Bu şu demekti: 900 senelik bir yazılı kültür birikimini bir gecede yasaklı hale getirdiler, çöp haline getirdiler. Büyük kısmını da imha ettiler, imha ettirdiler. Tarihte bunun bir benzeri var mı? Var. Milattan önce 200'lerde Çin'de yapılmış böyle bir şey. Bu çapta bir kültür katliamı, bu çapta bir yazılı eser katliamı insanlık tarihinde iki örneğe sahip. Biri milattan önce 200'lü yıllarda, yani bundan 2200 sene önce Çin'de. Ondan 2200 sene sonra Cumhuriyet Türkiye'sinde.
Bir madalya gibi ulusalcılar bunu göğsünde taşısınlar. Şeref madalyanız olur sizin.
Büyük bir risk alarak ciddi emekler sonucunda hazırlamış olduğum bu tarz videoların daha fazla insana ulaşması için videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarını da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.